Evet, devam edelim şimdi haberlerimize efendim. K Y K yurtlarındaki asansör kazalarına maalesef bir yenisi daha eklendi. Ankara Çubuk'taki kız öğrenci yurdunun asansörü üçüncü kattan zemin kata düşünce içindeki öğrenciler ölümden döndü.
K Y K yurdundaki asansör üçüncü kattan zemin kata düştü. Ölümden dönen içindeki öğrenciler uzun süre kendine gelemedi. Son günlerde öğrenci yurtlarında yaşanan asansör kazalarına bir yenisi daha başkentte eklendi. Çubuk'taki Fatma Hanım Kız Öğrenci Yurdu'nda asansörle aşağı inmek isteyen öğrenciler felaketi yaşadı. Öğrenciler içindeyken arızalanan asansör bir anda üçüncü kattan zemin kata düştü. Frenleme sistemi sayesinde ölümden dönen öğrenciler büyük panik yaşadı. Toz bulutunun dağılmasından sonra görevliler tarafından asansörden çıkarılan kız öğrenciler yaşadıkları şoku uzun süre atlatamadı. Şans eseri olayda kimse yara almadı.